Kedinizi severken tombik göbeğini mıncıklıyorsanız, dikkat! Sevimli görünebilir ama bu bir sağlık alarmı olabilir. Çünkü kedilerde obezite düşündüğünden çok daha ciddi sonuçlar doğurur. Diyabet, eklem problemleri, karaciğer yağlanması, hatta kalp rahatsızlıkları hepsi fazla kiloyla bağlantılı. Peki kedini obeziteden korumak için nasıl beslemelisin? İlk kural, serbest mama vermeyi bırak. Mama her zaman ortada olursa kedi gün boyu tıkınıp durur. Bunun yerine mama öğünlerini ölçülü ve düzenli ver. Günde 2-3 öğün idealdir. İkinci kural, kalori kontrolü. Kedinin kilosuna göre günlük kalori ihtiyacı belirlenmeli. Bunun için düşük kalorili ama kaliteli protein içeriği yüksek mamalar tercih edilmeli. Üçüncü kural, ödülleri abartma. Çoğu ödül maması düşündüğünden daha kalorilidir. Ödül veriyorsan o günkü ana öğün miktarını biraz azalt ve son olarak hareketi teşvik et. Kedi oyuncakları, lazerle oynatma, tırmanma rafları ne kadar aktif olursa o kadar sağlıklı kalır. Kedine vereceğin en büyük ödül mama değil, sağlıklı bir ömürdür.